Evet arkadaşlar, yorumlarda okuduğum tatlış mı tatlış bir karakter gelsin demişsiniz. Ben de hemen sizler için bunu getirdim. Bilin bakalım bu kim? Tabii ki de birçoğunuz biliyorsunuz ama belki de birçoğunuz bilmiyorsunuz. Tanıştırayım, Pokemon'lar. Pokemon'lardan Pikachu. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? beş bin tane Pikachu'yu, elektrik çarpan Pikachu'yu Kirpi Sonic'e rakip yaptık. Bu arada kirpi diyorum ben sürekli ama siz de fare fare yazmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sizce hangisi? Kirpi mi fare mi Sonic diyelim. Evet, karşımızda gördüğünüz gibi mavi takıma karşı sarı takım diyelim. Yani e, Sonic'lere karşı Pokemon'lar arkadaşlar. beş yüz tane Pikachu var burada. Topu topu beş yüz tane Pikachu, beş, e, a, pardon beş bin tane Pikachu, beş yüz tane Kirpi Sonic'e karşı. Hadi bakalım, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Oho, Pikachu'lar, e, Kirpi Sonic'ler. Oo, Pikachu'lar elektrik saldırısı yapıyor. Kirpi Sonic'leri savuşturmayı başarıyor. Yalnız var ya, çok mu adaletsiz olmuş diyeceğim ama e, Pokemon'lar çok güçlü gibi ama sürekli ateş ediyorlar. Yani elektrik çarpıyorlar. Aa, şuna bakın, bak bak bak. Yumruk atıyor. Vay be. Joker gibi bir şey. Silahlı çıktı. Bizim Pikachu'lar silahlı çıktı arkadaşlar. Haydi bakalım kimin kazanacağını yorumlarda yazmayı unutmuyoruz, tamam mı? Başka kahraman istiyorsanız arkadaşlar istediğiniz kahramanları yorumlara yazın. Oo, şuna bakın. Her yer <laughs> elektrik oldu. Her yerde elektrik akımı var. Yüksek voltaj var burada. Dokundun mu çarpar. <laughs> Kirpi Sonic'leri de çarpıyorlar galiba. Baksanıza. beş bin tane Kirpi Sonic, e, beş yüz tane Kirpi Sonic, beş bin tane Pokemon'a karşı bakalım ne yapabilecek? E, bu kadar güçlü mü bakalım Kirpi Sonic? Şuna baksanıza. Oo, bak şuraya bak, şuraya bak. En az e, elli yüz tane Pokemon Pikachu yani arkadaşlar. Kirpi Sonic'i kıstırmışlar tenhada. Ortada top oynuyorlar resmen. Kirpi Sonic kaçıyor. Kaçıyor. Bak bak bak, kaçıyorlar. Nereye kaçıyorsunuz lan? Niye korktunuz? Oo, kaçıyor gibi yaptılar. Geri döndüler ve saldırıyorlar ha. Güzel. Hadi bakalım. Bu maçı kim kazanacak? Çok merak ettim ha. beş bin tane orduya karşı beş yüz tane ordu. Ee, tabii ki Sonic kazanacaktır. Bakmayın arkadaşlar, böyle Sonic uçuyor kaçıyor ama birazdan e, Pokemon'larımızın, Pikachu'ların işini bitirecek. Keşke yanına farklı bir Pokemon daha getirseydim. Öyle daha iyi olurdu değil mi? Bakıyorum şöyle. Ee, bizim sevgili Sonic'imiz kaçmaya devam ediyor. Bir yandan dayak yiyor, bir yandan kaçıyor. Ben öbür tarafa gideceğim. Bakalım öbür tarafta olaylar nasıl gelişiyor, neler oluyor. Oo, ortalık fena karıştı. Ortalık fena karıştı derken arkadaşlar burada bir sürü Pokemon var.
Aa, bunlar mefta olmuş. Abi kirpi Sonic'ler bahsettiğimiz, bahsettiğimizden daha şey çıktılar. beş bin tane orduya karşı arkadaşlar galip gelen kirpi Sonic oldu. Hadi bakalım, güzel bir karşılaşma daha ayarlıyorum şimdi. Evet, büyü, biraz önce olan e, büyüleyici olayda kirpi Sonic'lerimiz kazanmıştı ama bu sefer nalları dikecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızda on bin tane kirpi hmm, Pokemon. Kirpi Sonic'e taktım ben de, he vallahi taktık mı tam takıyor. Oha, on bin tane Pokemon Pikachu'ya karşı arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet, Pikachu'larımız burada on bin tane, beş yüz tane de Sonic var. Hadi bakalım arkadaşlar, karşılaşmayı hızlı bir şekilde başlattım. Bakalım, evet. Pokemon'lar hızlı bir şekilde gidiyor. Hem yumruk atıyorlar, bakın şurada göstereceğim. Hem yumruk atıyorlar, çift elle vuruyorlar, hem de e, elektrik çarpıyorlar. Abi şuraya bak. Şimdi kirpi Sonic'ler araya karışacaktır. Araya karışan kirpi Sonic'ler de mefta olacak muhtemelen. Evet, şöyle uzaktan izleyelim. Şöyle bakalım. Her yer elektrik abi, elektrik dalgası oluşturuyorlar. Fena bir şekilde kirpi Sonic'leri çarpıyorlar. Ama kirpi Sonic'ler de durmuyor tabi. Geliyor gidiyor, bir tane e, Pokemon'u bayıltıyor. <laughs> Ama Pokemon'lara helal olsun. Vallahi var ya, küçücük boylarına bakmadan e, kirpilerimizi çok güzel savuşturmaya başarıyorlar. Oha, Sonic'i gördünüz mü? Şuraya bir geldi, iki tane Pokemon'u, iki tane Pikachu'yu bayılttı. Abi çok güçlüler. E, e, on bin tane orduya karşı siz ne diyorsunuz? on bin tane orduyu ezebilecekler mi? Burada bizim e, Sonic'ler kaçıyorlar. Aa, niye kaçıyorlar bunlar? Aa, kaçmıyorlar. Burada Pokemon'lar var. Bu Pokemon'lara geliyorlar. Arkadaşlar havaya bakın, yağmur yağıyor sanki. Full time elektrik dalgası var. Vallahi kirpi Sonic'leri gördünüz. Daha doğru Pokemon'ları kovalıyor. Önündeki Pokemon'lar yetmiyormuş gibi bir de onları kovalıyor. Aa! Oha! Pokemon'lara bakın, hiç durmuyor, hız kesmiyor. Daha doğru savuşturuyor. Abi on bir tane Pokemon. Hangi birini yeneceksiniz kirpi Sonic'ler? Bence hiçbirini yenemeyecekler arkadaşlar. Şehir sizce kimin olacak? Şehri kim e, fethedecek? Kirpi Sonic'lerimiz mi yoksa Pokemon'lar mı? Evet bunlar, oha ne oluyor burada? Hmm, karşılık veriyor, helal olsun valla. Aa, Pokemon'lar da karşılık veriyor. Mükemmel. Bakalım burada kim kazanacak? Diğer e, kirpi Sonic'imiz bug'a girdi bu arada galiba. Hiç kımıldamıyor.
Aa, niye bug'a girdin sen böyle bakayım? Seni bug'dan kurtaralım mı? Aynen, Pokemon'u seçtim yanlışlıkla. Nerede bu ee, Sonic? Aa, Sonic'i seçemiyorum. Gücüne bakacağım. Ayaklarından seçim yapamıyoruz değil mi? Gövdeden de yapamıyoruz. Abi bu kirpi Sonic Mefta. Pokemon'ların gücüne bir bakalım mı? Gücü kaçmış? Aa, iki yüz elli mi? Evet, iki yüz elliymiş gücü. Gariptir ki arkadaşlar. Ee, Pokemon'ların gücü iki yüz elli. Oo, Sonic'e bak. Aradan zıplaya zıplaya geçiyor. Aa, burada kıstırdılar. Pokemon'lar çok pis dalgaya başladılar. Of, full elektrik <laughs> akım veriyorlar. Efsane bir şey. Efsane. Sonic'ler ayva yedi. Abi o kadar elektrik dalgası oluşturuyorlar. Oo, şuraya bakın. Bak bak bak. Of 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 of. Her yer elektrik dalgası, elektriklenme oldu burada. Müthiş bir şekilde elektriklenme var. Kirpi Sonic hareket edemiyor. Bak öne doğru vurmaya çalışıyor ama boşluğa vuruyor. Ee, bu da bug'a girdi. Dur bir dakika. Dur bakacağım, merak ettim. Bunun gücü kaç acaba? Evet, e, gücü on beş binlerde. Dur lan dur. Uçma, tamam, uçma uçma dur. Gaza geldi, uçuyor bizimki. Bizimki uçuyor. Aa, evin içine girdi. Camdan içeriye girdi. Binaya girdi ötlek. Abi ee, Sonic korktu. Evin içine girdi. Camdan içeriye girdi artık. Evet arkadaşlar, galiba e, bug'a girdi Kirpi Sonic'ler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi karakterler gelsin bunları yorumlarda yazın, tamam mı? Hadi bakalım. E, <laughs> maalesef ki Sonic'imiz bug'a girdi.